Papa Françesko, Tanrı sözünü paylaşma tutkusuna ve apostolik gayrete adanmış yeni ilmihal döngüsünün 3. toplantısında Tanrı sözünün sahip olduğu ayırt edici özellikleri paylaştı. Papa ayrıca kilisenin evlilikle ilgili öğretisini de hatırlattı.
Papa Françesko, Tanrı sözünü paylaşma tutkusuna ve apostolik gayrete adanmış yeni ilmihal döngüsünün 3. toplantısında müjdenin herhangi bir siyasi, ahlaki veya dini mesajla karşılaştırılamayacağını belirterek Tanrı sözünün sahip olduğu ayırt edici özellikleri paylaştı. İlk belirleyici özelliğin sevinç olduğunu belirten Papa, müjde iyi haber anlamına gelir. İsa'ya tanıklık etmek, onun adıyla başkalarına yaklaşmak, hiçbir kelimeyle ifade edilemeyecek çok güzel bir armağandır. Müjdede sevinç vardır. Bir inanlı güzel şeyler hakkında konuşabilir. Ancak ilettiği haberde sevinç yoksa bir anlam ifade etmez dedi. Papa müjdenin duyurulmasında ikinci ayırt edici özelliğin kurtuluş olduğunu belirtti ve İsa Mesih'in tutsakları serbest bırakılması için gönderilmesine atıfta bulundu. Müjdenin duyurulmasında üçüncü ayırt edici özelliğin ışık olduğunu söyleyen Papa Françesko, İsa'nın körlerin gözünü açmak için geldiğini belirtti. Papa dördüncü husus olarak şifayı vurguladı ve son olarak Tanrı'nın lütfuna değinerek yaşamı yenileyen lütuf İsa Mesih aracılığıyla gelir dedi. Kilisenin evlilikle ilgili öğretisini hatırlatan Papa Françesko, "Bugün sizlere evlilikle ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bir erkek ve bir kadın arasında kurulan evlilik birliğinin anlamını ve değerini yeniden keşfetmeye ihtiyacımız var" ifadelerini kullandı. Papa 27 Ocak'ta Apostolik Saray'da gerçekleştirdiği konuşmasında, aileleri etkileyen krizin önemli nedenlerinden biri bu konudaki bilgisizliktir dedi. Papa, Rota Mahkemesi'nin adli açılışında evlilik üzerine konuştu. Vatikan'daki 3 mahkemeden biri olan Rota Mahkemesi, normal başvurular ve temyiz noktasında sorumlu olan mahkeme. Ayrıca evlilikler için iptal kararını verecek olan mahkeme.